Herkese merhabalar, hayırlı sabahlar. Arkadaşlar, dün canlı yayında haftalık burç yorum yaparken takipçilerimizden yazanlar oldu. Rana Hanım, sınav için ritüel verir misin? Sınav için formül paylaşır mısın diyenler oldu. Siz isterseniz de ben paylaşmaz mıyım? İşte sabah sabah şu an bu formülü canlı yayında gösterdik. Şimdi arkadaşlar, bu formülü bu şekil yazıp sınava gidemeyeceğiniz için bu ritüelimizin ya da formülümüzün ya da tılsımın püf noktalarını verdim. Bileğine nasıl çizeceksin ya da ne yapman gerekiyor? Kaç yaş arası yapabiliyor? 7'den 70'e dedik ama kimler kendisi yapması gerekiyor? Kimin için velisi yapacak yaş olarak. O yüzden de şu an mesela bu video size ilk defa da denk gelmiş olabilir ya da daha önceden takipçilerim mesela biliyorlar neyi nasıl yapacağını ama bu önceki gördüğünüz formüllere benzemiyor. Bu bir tık değişik. Sınava hiçbir şey götüremeyeceğiniz için üstünüzde kalem ya da yazı olarak bir şeyler. O yüzden de bunu daha güzel bir şekilde paylaştım. Sır olarak kimsenin bilmemesi gerekiyor. Nasıl yaptığını işte onun detayını Vedma Rana YouTube sayfasına canlı yayın kısmına giriyorsun. Sınav için sınavı geçebilmen için başlığıyla işte bu formülümüzü görebilirsiniz oradan. Tüm püf noktalarını detaylıca izleyin. Ondan sonra yapın, hayırını görün. Ne için biz sınav günü formül ya da bir şeyler mesela okuyup önceden geliyoruz? Bunun sebebi bildiğimizi unutmamamız için, heyecan yapmamamız için, dikkatimiz sadece ya da oraya odaklanabilmemiz için. Bu formülde senin verdiğin emeklerin karşılıklarını heyecan yapmadan hızlıca güzel sonuç alabilmen için. Hayırını görün.